Evet arkadaşlar, Antalya Düden Şelalesi'nin denizle buluştuğu falezler. Görmüş olduğunuz gibi denizle buluşuyor. Görüntü alabilirsek görmüş olduğunuz gibi deniz aşağısı Düden Şelalesi'nin boşaldığı denizle buluştu. Antalya'nın güzel bir şöyle aşağısı deniz. Evet, bir başka açı. Görüyorsunuz şu güzelliğe bakın.
Ördekler. Yeşil başlı gövel ördek.
Antalya Göynük Kanyonu. Kanyona doğru çıkıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Kanyonun mavi suları. Göynük Kanyonu'nun yaramaz kazları. Bakın gördüğünüz bir parlaklık var. Alabalık dolu. Şu ışıkta görüyorsunuz balığı. Antalya Kanyon'dan güzel alabalık. Olta olan. Evet, güzel kanyona az kaldı, görüyorsunuz. Kayaların tiplerini görüyor musunuz? Antalya falezleri. Şu güzelliğe bakın. Evet, alabalıkları görüyorsunuz. Koca koca alabalıkları. Antalya'nın meşhur kanyonu. Güzel bir kanyon. Buradan sonra botlarla devam ediyorlar. Alabalıklar sıkışmış köşeye. Gelen turistlerden yemek bekliyor. Bir oltam olsaydı ben onlara yemek verecektim ama oltam yok. Antalya Göynük Kanyonu. Görüyorsunuz. Buradan sonra botlarla devam ediyorsunuz. Kanyonun başına kadar geliyorsunuz. Buradan sonra şöyle görüyorsunuz balıkları. Alabalıkları görüyorsunuz. Hepsi bir yere toplanmış. Güzel bir kanyonu. Botlarla böyle geziyorsunuz. Şöyle kanyon içerisinde dağların arasından gelen bir su birikintisi. Ne güzel dönüyorlar. Şuradan botlarla beraber. Evet, el yapımı yoldaki heykellerden birkaçı.
Hangi onun gözünün biri büyük biri küçük la.
Yaparken
Ölçü aynı.
yaparken
Aşkım gel. Hayvanlar alemine. Gel bakayım Sezgin. Давай, Володя, ты меня сними. Уже надоела камера. Да он не есть. Что вы к нему эти пальцы нажать?